Konu çok değişken. Bugün gündemimiz karışık. Oradan buradan şuradan her şey var içinde. Ama seviyoruz bu sporu. Yani hayattan zevk aldığımız belirli şeyler var. Motor da onlardan birisi. Bu benim için bir hobi. Yani kimi insan satranç oynamaktan basketbol oynamaktan. Ben de motoru binmeyi bir hobi olarak. Ama motor aynı zamanda bir yaşam biçimi, yaşam tarzı. Hayatınızı çünkü bakış açınızı değiştiriyor. Ee, hayattaki beklentileriniz, aldığınız keyif farklılaşmaya başlıyor. Bence zaten herkesin bir hobisi olmalı. Yani, e, ne olursa olsun. Bence çok önemli. Çünkü yaşama tutunma, yaşamdan keyif alma, o böyle gerizekalılar affedersiniz olmasa. Arkadaş motoru bir hava atma aracı olarak, bir adrenalin olarak, <clears throat> kendini ispatlama aracı olarak kullanan insanlar var. Ya evet, biz de adrenalin ama böyle değil yani. Başka insanların hayatını tehlikeye atarak kullanmayın. Kendi hayatını önemsemiyor olabilirsin. Ama öleceksin, başka birinin başına bela olacaksın. Yani o kadar düştük bu seviyelerde gerçekten trafik bu memleketin ileriye gitmesi eğitimle alakalı ve maalesef eğitim bitiyor. O yüzden de trafikteki sürüş, eğitim, beceri, bunların hepsi seviyede. Yani bazı insanlar motora bindiği zaman ya yoldan bir tane kız alayım, hava yapayım, şekil yapayım. Onu düşünen insanlar var. Ama bakın, bunu söylemek lazım. Motor herkes kullanabilir ama herkes düzgün motor kullanamaz. Düzgün motor kullanmak için bazı eğitimler, bazı kurallar, bazı bilgiler, mesela böyle terlik, elinde eldiven yok, altında şort. Bunları yapmayalım. Yapmayalım. Bunlar tehlikeli şeyler. Ya sen ne kadar düzgün kullanırsan kullan, arkadan gelir bir tanesi sana tak diye bir vuruverir. Yere yapışırsın. Yerde yağ olur, motor kayar, düşersin. Motosikleti sürdüğünüz zaman maalesef beraberinde bir sürü riski de göze almış oluyorsunuz. Bu sizin dışınızdaki riskler için geçerli. Sizin hata riskiniz var. Aynı zamanda karşı tarafın hata riskini de götürüyorsunuz. Çünkü hep söylerler ya, motorda kaporta <clears throat> bedeniniz. Buradan motordan düştün mü üstündeki kıyafetler var. O yüzden şu eldivenidir, pantolonudur, montudur, ayakkabısıdır. Lütfen yani bunları kullanalım. Güzel bir cumartesi günü saat on otuz beş yola devam ediyoruz. Yoldaki sürüş esnasında aklımıza gelen konulara değine değine yolumuza devam ediyoruz. Son durağımız Silivri Çanta. Yaklaşık kilometre, yüz yirmi kilometre gibi bir yol. Ee, yüz yirmi gösteriyor şu an bir saat yirmi altı dakika. Ee, muhtemelen Kuzey Otobanı kullanacağız. Ya şöyle, geçenlerde <clears throat> T E M'i kullandım ve trafik cezası. Hız cezası. Yani anlayamadım neyden yediğimi, nerede yediğimi anlayamadım. Çünkü trafik de vardı ve, e, trafik kurallarına da uyarak ilerliyordum. Ama ve lakin, e, hız ortalaması gişelerden yemiş olma ihtimalim var. Yolda hiç radar şey görmedim. Ama tuzak, maalesef tuzak radarlar koymaya başlamışlar. Bunlardan bir tanesi de bu Mahmut Bey gişelerine varmadan önce Güneşli dolaylarında orada bir tane bir şey var. Bu arkadaş böyle halıyı taşıyor. Motosiklet binen bir tane arkadaş buna gelsin böyle arkadan önden girsin. Hani eskiden kalelerin kapılarını kırmak için kullanılan koçbaşları var ya. Böyle biraz geriye doğru alıyoruz. Aynı onlar gibi. Ne diyordum? Konu yine dağıldı. Hani öyle orada bir ceza yedim. Nasıl yediğimi anlayamadım. Ee, hız ortalamasından olduğunu düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda bu konuyla alakalı çokça da, e, boykot da yapıldı. Arkadaşlarımız tarafından dile de getirildi.
Eee, emniyet müdürümüzün de motor sürmesine rağmen alakalı istediğimiz düzenleme gelmiyor. İşte şurada mesela seksen, araba yetmiş, kamyon. Maalesef bu mo- motosiklet kamyonlarla aynı hızda gitmek zorundaymış burada. Yani ki bu olacak iş değil. Yani bu, bu trafikte, yani ben bu arabaların arasında motorla gidecek olsam arabalar bu konuda gerçekten dikkatli değil. Adam yandaki şeride girerek gitmeye çalışıyor. Orası senin şeridin değil. Evet, benim şeridim de değil. Devlet bu konuyla alakalı motosikletlere müsamaha gösteriyordu. Yani hala daha gösteriyor, göstermiyor değil. Ama eskisi kadar esnek değiller bu konularda. Birazcık daha şimdi böyle emniyet şeridi falan konularında yakaladım mı cezayı keserim oluyor. O yüzden olabildiğince girmemeye çalışmakta fayda var. Ama sıkışık trafikte, yani sıkışık trafikte bence girilebilir. Yani girmek de gerekiyor yani. Çünkü oluru bu yani. Sen motosikletle arabaların arasında dur kalk yapamazsın. Hele bir kamyonun hızıyla yani akan bir trafikte ben, eee, kamyonların arasında kalırım durduk. Olacak iş değil ki. Benim, eee, zaten görmüyor. Ne araba ne ta-, e, motor, e, pardon kamyon. Yani büyük araçlar hiçbir şekilde motosiklete dikkat etmiyorlar. Bunu gerekiyor. Bunu birçok yerden de duymuştum. Ama önemli olan şey şu. Kendimizde bir güvenlik balonu. Rahmetli altın elbiseli adam bu konularla ilgili bizi çok güzel zamanında videolar yaptı. Ki sevdiren adamdır çok kişiye. Bu konularla alakalı etrafımızda onun bir lafı vardır. Güvenlik balonu gerekiyor yani. Biz de arabaların dibinden dibinden gitmeyeceğiz. Görmediği noktalara girmeyeceğiz. Yani aslında motosiklet süren kişi araba ehliyeti de, araç ehliyeti de varsa, araba da sürüyorsa bununla alakalı daha dikkatli oluyor genelde. Çünkü bir arabanın ne yapacağını, nereye döneceğini, nasıl hareket edeceğini daha kolay kestirebiliyor. O yüzden araba süren birinin, e, motosiklet sürdüğü zaman bir avantajı oluyor bu konuda. Bakalım biraz bize.
Bizde mesela takip mesafesi diye bir şey bizim memlekette yok. Hani araba da sürse, motor da sürse, eee, tampon tampona bir şeyimiz var, trafiğimiz var. Biraz arası açılsa aman abi araya girenler oluyor. Ya abi akan trafikte araya gireceğim diye bir şey zaten olmaz. Bırak trafik aksın. Sen aralara girip çıktığın için zaten trafik. Sen frene basıyorsun, arkandaki de frene basıyor. Böyle saçma sapan dur kalklı bir trafik haline dönüşüyor işte. Bu makas atanlar, şerit değiştirenler yüzünden oluyor. Aslında şerit değiştirmeseler, düz gitseler böyle bir şey olmayacak. Ma ya cak. Yani bu konuyla ilgili önünüzdeki araçla bir takip mesafesi bırakınız. Arabalar da lütfen motorların dibinden dibinden gidip ta- onları taciz etmeyin. Önde zaten yani araba var. Onu takip ediyor. Arkadaki araba geliyor, selektör yapıyor, dibine giriyor. E arkadaş zaten ön tarafta yer yok ki. Önde zaten araba var. O zaten gitmiyor yani. Gidecek yer olsa gidilir. Bak şimdi bu mesela benim arkamdaki on altı plakalı. Eee, bu Seat arkadaş benim arkamdaydı. Sabırsız sağ şeride geçti. Oradan o tarafa. Şimdi bak. Yani bahsettiğim şey bu işte. Gördünüz mü? Arabanın sağından onu geçiyor. Yani bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Aa, e, yani, ııı, belki uygulanmaya başlanır. Trafik kurallarında bazı şeyler değişmeye başladı ya. Biraz daha belki denetlemeler arttırılırsa, yani bir arabanın sağından eee, bir aracı geçtiğini, eee, geçerken trafik cezası, yani hatalı sollama adı, eee, trafik cezası yediğini bu zamana kadar çoğu kişi. Ama, eee, böyle bir kural var ve kural uygulanmaya başlanılacak. Bununla ilgili, eee, hatta birçok kişi ceza yemeye de başladı. O sebepledir ki bunları motorlar yemiyor. Motorlara trafik polisleri biraz hani, eee, müsamaha gösteriyor. Kuralların esnetebiliyor. Görmezden gelebiliyor diyelim. Yani hani motordur. Sonuçta trafiğin akmasını sağlayan araçtır motor. Yani düşünsenize trafikte motosiklet sahibi olan insanların arabaya bindiğini, inanılmaz bir, eee, yoğunluğu olur. Yani aslında mot- binmenin özendirilmesi gerekiyor. Motor kurallarının da arttırılması. Yani bizim belirli standartlara erişmemiz E, tre- motosikletler için şeridimiz yok örneğin ve motosikletlerin sayısı giderek artmaya başladı trafikte. Eskiden bu kadar çok trafik yoktu. Her geçen sene insanlar ekonomik nedenlerden de dolayı ve sadece bu işi keyif için, eee, alan insanların haricinde bunu bir ulaşım aracı olarak kullanmaya insanlar keşfetmeye başladı. "Ya, motosikletle ben bir yerden bir yere gidebiliyormuşum." demeye başladılar. Eee, o yüzden de motosikletler sayısı arttığı için bu konularla alakalı ciddi, eee, kararların motosikletlere yönelik ciddi, eee, trafik kararlarının alınması lazım. Ya, böyle, mesela şu trafikte herkes aynı hızda, aynı şeridi Yani, eee, saçma değil mi? İş. Arkadaşlar böyle kamyonların arkasından gitmeyin. O boruların bağlı olduğu bir tane bir gibi, eee sanki bir hediye paketinin kurdelası gibi bir bağlamışlar ve de yola çıkmış. Yani bir tane o kadar profil. Yani onlar oradan bir havalansa göstermesin. Onlar oradan bir havalansa arkadaki arabaların hepsinin üst içecek yani, öldürecek. Ok gibi hepsine saplanır. O yüzden böyle araçların arkasından gitmemeye özen gösterelim. Bak arkadaş ne güzel yavaş yavaş gidiyor ama bu arkadaşın da aynı şekilde yine gibi kıyafetleri yok. Şuradan biraz hızlı gidelim çünkü sağdaki araba Aha. Araba kullananlar frene basmayı sevmez. Bakın bu belki daha önceden çok duyduğunuz bir şey değildir ama araba kullananlar frene basmayı sevmez abi. Frene basmak onlara nedense o sebepten dolayı ki ne gaza basarlar. Yani ben bir an önce Bu konu çok önemli. Şundan sebep bundan bahsediyorum. Yani yol vermesini beklemeyin. Bizim memlekette bu iş böyle. Hani Avrupa'ya çıktığınız zaman işler biraz değişiyor. Yani en son, eee, bu sene temmuz ayında mesela Yunanistan'a gitmiştim. Yani çok şaşırdım. Ya, burada şu an etrafımda yeşiller, ağaç, hani etrafta belki motoru sürerken gözünüzün kayabileceği güzel manzaralar oluşabiliyor ve bunlara bakmak isteseniz de bakamıyorsunuz. Neden? Çünkü arabalar o kadar çok, eee aksiyon peşinde ki araba sürücüleri sürekli şerit değiştiriyor, yani yavaşlıyor, hızlanıyor. Bu konuyla alakalı gözünüzün sürekli motoru sürerken yolda olması. Bu önemli bir şey burada ama Yunanistan'a çıktığımızda inanın o kadar rahat motor sürdüm ki inanılmaz rahattı. Çünkü arabalar motorlara yol veriyor. Çok tuhaf diyorum çünkü biz buna alışkın değiliz yani. Çok tuhaf, motorlara yol veriyorlar. Yani mesela tır sıkışık bir trafik varsa, eee, motorları geçebilmesi için arabalar bir tarafa yanaşıyor örneğin. Bir kavşağa gelindiği zaman motora yol veriyor. Yani bu sizin, eee, motor sürüşünüzü bu durum o kadar keyifli hale getiriyor ki konforlu bir sürüş yapıyor bu sebepten. Sol şerit mesela sürekli işgal edilmiyor. Ama bizde adam en sağ şerittekiyle aynı hızda en sol şeritte gidiyor. Bu durumda da herkes aynı şeritte, e, ayrı şeritlerde aynı hızda giderse o trafik akar mı? Yani senin onu geçebilme imkanın bırakman gerekiyor. Bu kural sollamayla olabilir. Trafik kuralları gereği. Bundan seni geçebilir. Sen orayı kapatmışsın. Çok benciliz, çok bencilce. Bunların değişmesi lazım. Değiştirmemiz lazım yani. Bence bu konu eğitimden geçer. Yani bakın bu videoları izleyen insanlar zaten bu işin farkındalığında olan insan. İzlemeyen insanlara nasıl olacak? Bence o eğitimi, motosiklet ehliyetini alırken ciddi bir eğitimden geçirerek yapmak gerekiyor. Bu işi çok güzel yapan hocalarımız var. Takip ediyoruz YouTube'da, Instagram'da kanalları var. Çok da güzel bilgiler veriyorlar. Ben de bu işe öyle başladım. Ee, ama bunun eğitimini almak lazım. Değerli dostlar, gerçekten bunun eğitimini vererek bir motosiklet gerekiyor. Yani sen, e, bir sunu önemsemiyorsun. Kullanıcısı trafikte her gün ölüyor. Ya, skuterı süren arkadaşlar, buna kurye arkadaşlar da dahil, ciddi bir eğitimden geçiyor. Tüm motosiklet lazım. Ehliyeti verir.
Kurye arkadaşlara da şunu söylemem gerekiyor. Motosikleti o kadar rahat, yani skuterı sürüyorlar ki onların artık böyle bir organı gibi olmuş. Ya adam görüyorsun trafikte kafasında kask tam takılı değil, ağzında sigara, e, bir elinde telefon, öbür elinde de gidonu tutuyor, ayağında terlik. Böyle süren eminim hepiniz görmüşsünüz. Bakın bunlar kötü örnekler. Herkes böyle yapıyor demiyorum. E, kurye arkadaşları tenzih ederim. Herkes böyle yapıyor demiyorum ama bunlar kötü örnek. Bu kötü örnekler, e, araba sürücüleri tarafından da tepki oluşmasına neden. Tepkililer yani. Motosiklet aman diyor, sağımdan geçiyor diyor, solumdan geçiyor diyor. Hayvan herif diyor. Dikkat etmiyor, ölecek diyor. Ben dik-, geçen gün diyor frene basmasam ölüyordu diyor. Ya haksızlar mı? Değiller. Buna biz neden oluyoruz? Ve biz sürücüler neden oluyor? Lütfen bu konularla alakalı ben yetkililerden ciddi bir eğitim alınması gerektiğini düşünüyorum. Ya bununla ilgili sınavlar yapılsın. Tekrardan ehliyeti alan arkadaşlar ehliyeti alırken ciddi sınavlardan geçsin. Belirli periyotlarda mesela Avrupa'da bunun örnekleri var. Adam bir trafik cezası yediği zaman, e, eğitim almak zorunda bırakılabiliyor. Ya sen diyor saygısızca diyor araba kullan, gel bakalım diyor bu konuyla alakalı eğiteceğiz. Ya da seni psiko-, psikiyatriye göndereceğiz. E, git bakalım senin orada derdin neymiş bir öğrenelim. Bunu yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilinçlenmek lazım. Araba sürücüleri için de geçerli. Bu kadar çok basit, e, ehliyet sınavlarımız, eğitimlerimiz var ki. Sanırım yeni bir uygulamaya geçilecek. Ehliyetini yeni almış olanların araçlarında bu uyarı olacak. E, bir öyle bir uyarı olacak. Bence olmalı. Güzel bir şey. En azından arkadaki, e, sürücüler ona göre şey yapabilir. Pozisyonunu koruyabilir, göre davranabilir. Hava sıcaklığı birazcık arttı gibi geldi. Şimdi mesela iki tane kamyon. İkisi de aynı hızda gidiyor. Yani geçeceksin ama ne zaman geç? Bak yükseliyor.
Ya bu işin bir standartı yok. Bir, bir kamyonete bu kadar yüksek, e, ebatlarda bir dorse takılabiliyor mu? Yani o biraz tehlikeli değil mi böyle virajlarda, dönüşlerde, yatış açısı, devrilme ihtimali vardır muhtemelen bunun. Hani nasıl, e, bu adamların da neticede muayeneye gidiyorlar. Muayeneye gittikleri zaman bunların herhalde dorselerinin de projeleri vardır. Makine mühendislerinden. Bak şimdi bu adam sağ şerit bomboş kamyon ama arkadaş ortadan gidiyor. Ben de zannediyorum ki sağ taraf dolu. Oradan gidemiyor. Bu arkadaşlara bir girelim. Tıt tıt. Şimdi arkadaşlar birazcık da motordan bahsedelim mi? Motorumdan. Bendeki iki bin yirmi dört model Afrika D C T şanzıman. Bunların ön tarafında on dokuz inç lastik oluyor. Bunda yirmi bir inç lastik. Ee, benim boyum bir yetmiş dört ve ben bu motora çok kolaylıkla inip binebiliyorum. Bu konunun motora ayağının değmesiyle çoğu kimsenin, eee, kafasında sorular, soru işaretleri vardır. Yani benim de e, motosiklete oturduğunuzda ayağınızı yere basmak istediğiniz zaman basabilmek hissiyatı, evet, yani ayağını yere insanlar da var ama bakın İstanbul'da trafik sürüyorsunuz. Uzun yolda bunu çok aramayabilirsiniz ama dur kalklarda yokuşudur var, bunu yedi şehirde yaşıyoruz yani. Dolayısıyla bu gerekli. Motoru geri itmeniz gerekiyor, öne doğru itmeniz gerekiyor, sağa doğru çevirmeniz gerekiyor. Orada ayağınız yere bence değecek abi. Değmesi lazım. Çünkü bu motoru olan sizin güveninizi artırıyor. Motoru ben buna hakim olabiliyorum, ben bunu sürebiliyorum demenize neden. Ve ben bunu bulana kadar, e, çok yüksek motorlar da sürdüm. Mesela bir tane B M W F sekiz yüz elli G S'im vardı. Arkadaş belki en yüksek, hani Afrika Twin'in yirmi bir inç olanıyla beraber en yüksek olan motor trafikteki. Gel gör ki şimdi ben o motoru sürebiliyor muydum? Evet, sürüyordum ben o motoru. Ama Kısacası. Eee, ama böyle bir şey yaratıyordu bende, bir güvensizlik. Ya acaba burada durur muyum, dursam ne olur falan filan diye şeyler bende düşünceler yaratıyordu. Motorla hiç oynamadım. Ne selesini değiştirdim, ne süspansiyonunu bir dokundum. Öyle sürdüm. Çünkü bence ben bu, bu konunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani adamlar bunu tasarlarken buna göre tasarlamış abi. Yani sen, evet, adamın alçak selesi var mı? Var. Git onu al o zaman. Yani oynama gidonunla, e, selenle, e, süspansiyonunla. Bu adamlar bunu, bunu, bunu tasarlarken ona göre tasarlamış. Sen niye bununla oynuyorsun ki? Orijinalliğini bozmanın zararları olacağını düşünüyorum kısacası. Ee, ya yani biraz konu dağıldı. Farklı farklı şeylere değindik ama.